Murat Düşman'a kadar gelen kısımda eğer Dilay'ın adı geçmezse o zaman Tuncay'ı yazabiliriz asıl hedefimize. Evet olabilir dediniz siz de.
Olabilir. Ne olmuş olabilir deyince?
Sonra ben de girdim. Evet.
Ne olmuş olabilir? Olabilir demişiz bak.
Mantıklı baktı herkes. Tamam.
Tam ne olmuş? Yapacağız dedik mi?
Sonra dediniz ki içeride karar vereceğiz. Ki içeride karar verildi. Bu bana sorulmadı. Bana sorulmadı. Altar'a da sorulmadı.
Yok. Altar'a sorulmaz.
Bütün herkes de konuşmamıza doydu.
Altar kim? Altar toplantıya gelmemiş. Altar kim? Altar'a bir şey sorma gibi bizim bir durumumuz yok.
Semih sen bu kadar değildin ya.
Altar kim?
Sen böyle değildin ya.
Hala Altar'ı savunuyorsun bana.
Neyse ben sana ondan bahsetmiyorum.
Adam toplantıya gelmedi. Adam toplantıya gelmedi.
Tamam ben de gelmeyecektim. Ben saygımdan dolayı geldim, anladın mı?
Altar kim? Altar kim?
Ben sana şu an Altar'ı savunmuyorum ki zaten.
Bir de diyoruz ki, bir de çıkmış adam diyor ki orada bireysel dedim bana, beni gruptan attın.
Ben şu an başka bir şey bahsediyorum. Ama Semih senin Altar'la tamam problemin var, anladın mı? Ben şu an...
Problemim falan yok benim adamla. Bana adam Ramazan'dan beri laf sokmasına rağmen ben adama kalkıp diyorum ki günaydın, yüzüme bakmıyor. Toplantıya çağırıyorum, laf sokuyor, apartman toplantısı diyor. Yemeğe çağırıyorum, İskender'i masaları hazırlıyorum, alıp yemeği kaçıyor gidiyor orada yiyor. Bir daha bunları konuşmak istemiyorum ben. Yarışma dahilinde bizim benim yorumumu merak ediyorsan söylüyorum. Grubunuza karşı yapmış olduğunuz hatalardan ötürü maalesef ki sizi ne kadar da korumaya çalıştıysam yollarımız ayrıldı. Yarışma dahilinde yollarımız ayrıldığı için ben yarışmayla ilgili bir şey konuşmak istemiyorum seninle.
Tamam bunu ben yapmadım.
Ama sana ne dedim? Birbirimize zarar vermemek adına
Senin düşüncen.
aramızdaki ilişkiyi sevgimin, saygımın sana bitmemesi için ben senin adına da benim adıma da doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Buradan çıktıktan sen öyle düşünmeyebilirsin.
Ama ben öyle düşünmüyorum, tamam. Tamam, bu senin lavabonun orada kapına oturdu. Ben adama sinirlendim, sesimi yükselttim. Rahat bırak adamı tuvaletten çıkarken diye.
Sen Tuncay'ın yaptığı şeyi söylüyorsun şimdi, ben bilmiyorum ki.
Sen yanından geçiyorsun. Sen yanından geçiyorsun. Adam bana laf atıyor. Sen dönüp cevap bile vermedin.
Ne laf atıyor?
Tuncay bana mesela laf atıyor. Sen dönüp adama cevap bile vermiyorsun.
Ha. Veya senin bu şu hallerini görüp muhabbetleri uzatıp kavgalar çıktığı için aramızda beni kavgaya sürüklemek için sana laf atıyor olabilir mi? Bu kadar geniş düşünebiliyor musun?
Tamam Semih. İyi geceler.
Ben de sana bahsetmiyorum. Sen bana söylüyorsun çok güzel.
İyi geceler.
Ben sana söyleyince ağlayıp gidiyor. Bu yüzden işte ben sana söylüyorum. Rahat dur biraz, dışarısını bekle.